Evet efendim. Şimdi de Cem Merciklioğlu, İşbank çalışanlarından Cem Merciklioğlu, İşbank mevduatları konusunda sizlere ayrıntılı bilgi verecek.
Türkiye İş Bankası'nın Avrupa'daki bankası olan İşbank GmbH, yaşadığı değişim sürecinde bünyesine yeni ürünler katarken mevcut ürünlerini de geliştirerek müşterilerine daha kaliteli hizmet vermeyi amaçlıyor. İşbank'ın en çok talep gören ürünlerinin başında mevduat hesabı geliyor. Bankanın genç ve başarılı çalışanlarından Cem Mercikoğlu tüm ayrıntılarıyla mevduat ürününü anlattı.
Müşterilerimiz bankamızda günlük vadeliden 5 yıllık vadeliye kadar istedikleri vadede mevduat hesabı açtırabilirler. Bunun için cazip faizlerimiz var. Bir yıldan uzun vadeli mevduatta üstelik faiz ödemeleri vade sonunda değil, her senenin sonunda gerçekleşiyor. Bu da müşteriler açısından cazip bir imkan. Doğal olarak vade uzadıkça müşterilerimizin kazandığı faiz oranı da daha fazla. En az 2500 Euro'dan itibaren mevduat açabiliyor müşterilerimiz bankamızda. Ve bankamızdaki bütün mevduatlar Alman bankaları Tazminat Kurumu kapsamında devlet güvencesi altında. Bu tutar Temmuz ayından itibaren 50.000 euro olarak belirlendi. Ayrıca bunun dışında bankamızdaki bütün mevduatlar Alman Bankalar Birliği bünyesindeki tasarruf mevduatı sigorta fonu kapsamında da yine güvence altında. Bu tutarda müşteri bazında bankamızda 18 milyon eurodan daha fazla. Yani 18 milyon euroya kadar hesap başına, müşteri başına açılan bütün hesaplar Alman devletinin güvencesinde. Faiz oranlarımız piyasa ortalamasındaki diğer bankaların ortalamasından daha yüksek, daha cazip faiz oranları var. Örneğin bir yılda %2,5 faiz oranıyla bankamızda para bağlayabilirsiniz. Daha uzun vadeleri tercih etmeniz halinde 2 yıl, 3 yıl, 4 yıl ve 5 yıl faiz oranımız 3,25'e kadar çıkıyor. Vadeli mevduatın dışında daha fazla esnekliğe sahip olmak istiyorsanız günlük mevduat da hizmetinizde. Bunun için günlük mevduatla hem yüksek faiz elde edebilir hem de paranızı her gün dilediğiniz zaman kullanabilirsiniz. Üstelik burada alt bir sınır da yok. En az 1 eurodan başlayarak günlük vadeli mevduat açabiliyorsunuz. Sadece euro cinsinden değil, döviz cinsinden, diğer Amerikan doları cinsinden de bankamızda hesap açmak mümkün. Günlük vadeli mevduatta da yine cazip oranlarımız var. %0,8'e kadar günlük faizlendirmek mümkün hesaplarınızı.
İş Bankası, İşbank GmbH daha doğrusu Avrupa'da mevduat açan herkese o nostaljik kumbarayı veriyor. Hep birlikte izleyelim.
İşbank GmbH'nın Frankfurt Şubesi Pazarlama Müdürü Kemal Ozan, İş Bankası müşterilerine bir müjde verdi.
Bu mesajı Avrupada 7 gün aracılığıyla duyurmak istiyorum. İşbank GmbH'dan bir yeni yıl hediyesi geliyor. İşbank GmbH şubelerinde yeni hesap açtıran tüm müşterilerimize çelikten yapılmış kumbaramızı hediye edeceğiz. Tüm vatandaşlarımızı şubelerimize bekliyoruz. Daha kapsamlı bilgi almak için Almanya'daki 069 29 90 11 99 nolu telefondan çağrı merkezlerimize ulaşabilirsiniz.
Kumbara deyince büyük bir çoğunluğun hemen aklına gelen sağlam çelikten metal yapısıyla bir dönem birçok evde televizyonun üstünde veya vitrinde kendine yer bulan Türkiye'nin bu kumbara klasiğine İş Bankası'nda hesap açtıran herkes sahip olabilecek.
Evet efendim, ekonomiyle ilgili bu bölümümüzün ardından kısa bir reklam arası vereceğiz. Ve konuğumuz Sayın Büyükelçi Naci Koru, dünyadaki bütün başkonsoloslukların bağlı olduğu Dışişleri Bakanlığı Müsteşar Yardımcımız Sayın Naci Koru ile sohbetimize devam edeceğiz. Bu arada sizlerin özellikle harçlar konusunda bir isteği var. O isteği de yine reklam arasından sonra ben Sayın Müsteşar Yardımcımız, Sayın Büyükelçimize ileteceğim. Az sonra görüşmek üzere.